Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun, yakışıklı oyuncumuzun bu özel görüntülerinden hazırladığım muhteşem videolarımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en özel karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntüler, muhteşem karelerle, yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.